<laughs> Merhaba Nilüfer. Nilüfer'de bu hafta programımıza yine hoş geldiniz. Pasta görünüyor mu bilmiyorum ama arkadaşlarım çok güzel bir sürprizle açtılar bugünü. Doğum günümü kutladılar.
Yuhu.
Buraya bir alkış. <laughs>
Merhaba Nilüfer, ben Ali Cenk Algün. Karşımda da adını söylemesi de Arzu Tan. Ee, Nilüfer'de bu hafta podcast ve YouTube programına hoş geldiniz. İyi dinlemeler. Haftanın gelişmelerine ve hem Nilüfer'deki hem dünyadakileri iletiyoruz.
Ve Arzu'nun kırk dört yaşına girmiş olmasını.
<laughs> kırk dördü söyleyecek miydin ya? Ama çok güzel. Ben de senin yaşında olsam ve böyle görünsem ben de yaşımla övünürüm.
Teşekkür ederim.
Yani ben senden hiç o kadar yaş küçük gibi durmuyorum. <laughs> Bu
Göstermediğim söyleniyor.
şüphesiz canım, söylenmesine gerek var mı? Aynaya baktıkça göstermediğini görürsün.
Ben de inanamıyorum. Yani iki tane dört yan yana o kadar çok ki benim için.
Gerçekten çok ama keşke ben de senin yaşında senin gibi göstersem diyorum.
Umarım öyle olursun.
Zor ama be. Baksana şimdi de.
<laughs> Saçlara aklar düşmüş.
Ben de asansörde gelirken evet ya asansörde gelirken ona baktım. Daha mı fazla beyazladı acaba benim saçlarım bu ara falan diye. Kendi kendime dert yandım. Ama tekrar burada bir kere daha izleyicilerim ve dinleyicilerim de huzurunda doğum günü kutlu olsun. Her şey gönlünce olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sürprizdi.
Mutlu yaşlanmalar. Artık sen o yaşlardasın. <laughs>
<laughs> Evet. Yaş alıyorum.
Evet. E, gündemimiz var. Hareketliyiz.
Evet. E, coşkuluyuz, heyecanlıyız. yirmi dokuz Ekim yaklaştı. Her şeyden önce.
Evet. Az kaldı. Yıllarca.
Konseri de sakladık ama sonra açıkladık. Bence büyük de bir heyecan yaratmıştır. Mor ve Ötesi geliyor, senfonik.
Evet.
Sadece senfonik değil, Mor ve Ötesi de geliyor.
Evet ya, bir de onu merak edenler olmuş değil mi?
<laughs> Onu soranlar olmuş.
Sosyal medyada senfonik yazınca sadece senfoni gelip mi Mor ve Ötesi şarkıları çalacak zannetmiş ama yok öyle değil.
<laughs> Evet.
Mor ve Ötesi de geliyor.
Bayağı Harun falan geliyor yani.
Senfoni de geliyor. Tabii tabii bir de çok sesli orkestra var. Sahnede yaklaşık iki yüz kişi olacakmış.
Hmm, harika.
Enteresan. Yani <laughs> biraz enteresan bir deneyim olacak ama çok güzel olacak şüphesiz. Ee, dev bir sahne kuruluyor.
Şüphesiz evet.
Ee, yine Cumhuriyet yürüyüşümüz aynı coşkuyla gerçekleşecek. Yine yüz binlerce kişinin katılmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Ee, ama bir klasik arka, ofisteki arkadaşların da uyardığı üzere hani yaz bitti, bitti. <laughs> Artık hani böyle yaz bitiyor gibi düşünüp yirmi dokuz Ekim'de tişörtle gelenler çok çok acı çekiyorlar ilerleyen saatlerde.
Evet. Üşüyebilir.
O yüzden her türlü üzerinize bir yedek bir şey alın. Soğursa giyersiniz.
Öyle gelin. Nilüfer'in en sevdiği gün olabilir yirmi dokuz Ekim, değil mi?
Çok olası. Çünkü gerçekten de çok hareketli ve keyifli oluyor. Çok kalabalık oluyor. Ee, konserle de taçlanıyor. Yine F S M bulvarı kapanacak. Yine büyük bir yürüyüş olacak. En sonunda da konser olacak.
Hı hı. Hı hı.
Ee, heyecanlıyız, bekliyoruz.
Sürprizler olacak mı? Geçen sene olmuştu değişik aktiviteler.
Ne olmuştu?
Hani böyle havadan uçan insanlar falan olmuştu ya.
Yeşil şey. <laughs> <laughs> Sahnedeki davulcular.
Gösteri olmuştu yani.
Evet evet. Şimdi bulvar üzerinde çeşitli sürprizler olacak. İşte güzel fotoğraflar çekilebilsin katılan yürüyüşü, yürüyüşe katılan arkadaşlarımız, vatandaşlarımız diye.
Hı hı. Ha, yürüyüş boyunca karşılaştığımız şeyler olacak.
Evet. Evet, karşılaştığımız enteresan şeyler olacak.
Güzel.
Bol bol fotoğraf çekmenizi istiyoruz. Hashtaglerimizde de paylaşmanızı istiyoruz. Bunu da ilk kez buradan duyuralım. Ee, o gün özelinde e, bizim belirleyeceğimiz Nilüfer'de yirmi dokuz Ekim hashtag ile e, herhangi bir sosyal medya hesabınızda bir şey paylaşırsanız biz onu e, bütün kentteki L E D ekranlarımızda ve konserdeki sağdaki soldaki L E D ekranlarda konser öncesinde vereceğiz.
Hı hı. Hmm, ne güzel.
E, bol bol paylaşın.
Evet, çoluklu çocuklu bekliyoruz.
Evet, Nilüfer'de yirmi dokuz Ekim coşkuyla kutlanır. <laughs> Haber başlığı gibi oldu.
Evet. Ne dedik bu sene? Cumhuriyet tek, sonsuza dek.
Evet ve doksan dokuzuncu yıl. Seneye yüzüncü yıl. Bu sene doksan dokuz.
Of, seneye de yüz.
doksan dokuz da ben bence doksan dokuz da kulağa çok hoş geliyor ya. doksan dokuzuncu yıl.
Güzel geliyor, evet.
Cumhuriyet doksan dokuz yaşında falan, güzel şeyler bunlar.
Ne mutlu bize.
Evet. Başka var mı yirmi dokuz Ekim'le ilgili vermemiz gereken bir detay?
Aslında herkes hakim. E, sosyal medyada da yine ara ara paylaşıyor da oluruz.
Evet. Ha, bir duyurumuz daha, mutlaka balkonlarınızdan ata posterlerini asın.
Hı hı. Hmm, evet.
Ee, yani yıllardır herhalde bir on beş senedir falan dağıtıyoruz. Her sene ata posteri binlerce, on binlerce. Ee, yine dağıtım olacak. Ee, çarşamba, perşembe, cuma günleri son üç gün.
Hı hı.
Yani yirmi dokuz Ekim'den geriye doğru üç gün sayın işte şimdi hesaplayamadım. Ee, o üç gün boyunca hem Nilüfer Belediyesi Halk Evi önünden hem de Nazım Hikmet Kültür Evi önünden alabilirsiniz. Ama onun haricinde evinizde de varsa e, ata posterleriniz daha erkenden de asarsanız memnun oluruz.
Hı hı. Güzel bir görüntü oluyor.
Çok güzel oluyor. Hele bir apartmanda bütün herkes asınca o apartman çok güzel görünüyor.
Evet, şenleniyor.
O zaman
O zaman diğer konularımıza geçelim.
geçelim.
Bir satranç evimiz var artık.
Açılıyor. Daha açılışı yapılmadı ama e, önümüzdeki haftalarda açılışı yapılacak Balat'ta.
Açılıyor, evet. Balat'ta değil mi? Hı hı. Orada satranç kursumuz olacak. E, kayıt ve bilgi için beş yüz üç altmış kırk yediyi arayabilirsiniz.
Ali oynuyor mu satranç? Sen de tam değil mi?
Oynuyor.
Tam böyle o ebeveyn profili var.
Oynuyor. Çok seviyor, evet.
Sen daha böyle ilkokuldayken çocuğu satranca göndermişsindir.
Ama ben bilmiyorum. O konuda çok zorluk çektim. Çocuk oynamak istiyor, ben bilmiyorum.
Hadi ya. E sen bisiklete binmeyi bilmiyorsun, satranç bilmiyorsun. <laughs> Bu çocuk bu çocuk nerede öğrendi bunların hepsini?
<laughs> Ne biçim ebeveyn. Çok ilgisi var. Ee, okulda da kulübü var. Ona katılmış hemen.
Ha.
Evet, oynuyor yani.
İyi oynuyor mu?
Güzel oynuyor vallahi, fena değil.
Hamit abisiyle oynasın ya.
Hmm, evet, o da sever.
Hamit abisi küçük çocukları oynayıp oynayıp yenilip yok yenilip hırslanıyor bir de.
<laughs> Yeniyor mu?
Geçen bir tane bir arkadaşımızın çocuğu Hamit'i yendi diye bayağı hırslandı.
<laughs> Sonra
Sonra ertesi gün o da çocuğu yenmeye gitti. Çocuğu kovaladı. Çocuk da dövecek sandı. Kaçtı köşe bıçak falan.
o noktaya geldi.
Evet evet. <laughs> Yani küçücük çocuğun peşinde Hamit'i, yazık. Sonra çocuğa, çocukla konuştuk, bilerek yenildi falan dedik.
O zaman hmm.
Yenildi de Hamit'in özgüveni yerine geldi. Yoksa çok kötü haldeydi.
Satranç evimizde kurs alsın bari Hamit. Yani bu durumda.
Yani Hamit verir kurs. <laughs> Kurs Hamit kurs almaz, kurs verir.
Verir.
<laughs>
Peki.
O yüzden satranç evimizde e, başvuru için telefon numaramız var. Onu bir hatırlatalım.
Hı hı.
Satranç evimizde e, herkesi bekleriz satranç öğrenmeye ya da geliştirmeye.
Evet. Evet. Her yaşa değil mi?
Evet, söyleyeceğim numarayı.
Evet.
Senin önündeki kağıt diye söyleyemem.
Evet. Söyledim.
Ben kağıdı unutmuşum.
Söyledim ama bir daha söyleyeyim.
Söyledin mi?
Evet. sıfır iki yüz yirmi dört beş yüz üç altmış kırk yedi.
Tamam, unutanlar için bir daha aşağıda yazdık zaten.
Evet. Aşağıda yazarız.
Ee, öyle. Ben de satranç biraz biliyorum da. Go çok oynadım ben bir ara.
Hı, sen onu seversin.
Go güzel oyun. Go evi açalım.
<laughs> Bunla, Go, satranç bunlar matematik e, dersine faydalı oluyormuş.
<laughs> Japon parkında.
Yani şey çocuklar için faydalı şeyler.
Doğrudur. Mantıklı. Yani sırf öyle değil ki değişik düşünce biçimleri falan filan geliştirmene de çok faydalı.
Hı hı.
Sırf matematik diye böyle öz bir şey yapmayalım. <laughs> Küçümsemeyelim işi. Ee, çocuğunuzun zekası komple gelişir. Satranç <laughs> oynarsa, Go oynarsa.
Ona göre.
Ona göre. Ama Go bir tık daha şey, felsefik de bir şey var.
Hmm.
Boyutu var. Daha keyifli. Ee, bilmeyene tavsiye ederiz. O da çok kolay ve zevkli bir oyundur. Çok kolay aslında. Hakikaten öğrenmesi çok kolay. En fazla beş dakika sürer.
Hı hı.
Ama geliştirmesi zor.
Hmm. Satranç da zor bence ya. Öyle beş dakikada falan öğrenilmiyor yani.
Satranç tabii tabii. Satranç daha zor öğrenmesi. Çünkü her taşın farklı farklı bir sürü hareketi var.
Evet.
Go'da öyle bir şey yok. Her taşı koyacağın tek nokta var, oraya koyuyorsun.
Ben satrançta en çok atı biliyorum. O da şöyle öğretti Ali bana. Bir dıgıdık, iki dıgıdık, dön dıgıdık.
<laughs> Güzelmiş.
<laughs> Böyle öğrendiğim için hiç unutmuyorum.
Bence çok güzel öğrenmişsin ha.
<laughs>
E, bitirmiş zaten satrançta atı bildikten sonra her şeyi öğrenirsin.
Bu yani değil mi?
Kale male çok basit onlar ata göre.
<laughs>
En zoru atı, at.
Peki.
Tamam. Ama atın diğer neyse boş ver. <laughs> Çok da şeye girmeyelim. Ama tatlıymış. Bir dıgıdık, iki dıgıdık, dön dıgıdık.
Dön dıgıdık. Güzel değil mi?
Güzel.
<laughs>
Tamam artık. Bisiklete binmeyi öğrendin mi?
Haftaya erteledim onu.
Ha, iyi olmuş.
Doğum günüme denk gelmişti ya, onu organize edemedim.
E aslında tam tersi doğum gününe denk geldiği için mutluydun. Doğum gününde öğrenecektin.
Ee, evet ama ayarlayamadım işte, kutlama planlanmıştı vesaire. O yüzden haftaya bisiklet kursunda görüşürüz.
Hmm. Tamam.
Hocam olarak gelirsin.
Geleceğim geleceğim. En güzel sürprizi ben yaptım değil mi? Herkes bak planlı falan diyorsun. Bunu hiç bekliyor muydun?
Evet, hiç beklemiyordum gerçekten.
<laughs>
<laughs> Gerçekten bir sürpriz oldu.
Evet. O zaman sıradaki gündemimize geçelim.
Evet, bizim kütüphane müdürlüğümüzün salı günü bir etkinliği var. <laughs>
Evet. Gözlerin içi parlıyor kütüphane müdürlüğümüz derken.
Evet, şimdi buradan kalkınca onun organizasyonu için bir toplantıya katılacağım. <laughs> Çok full ona evet organize bir şekilde çalışıyoruz.
Tamam. Ha biz de belediyeye o yüzden geliyorsun.
Büyük bir etkinlik bu bizim için. Ee, yirmi beş Ekim Salı günü on sekiz otuzda Nâzım Hikmet Kültür Evi'nde başlayacak. Ee, Türkçe'de yayınlanmış şiir eleştirilerinin önemine dikkat çekmek için verdiğimiz bir ödül var. Mehmet H. Doğan Ödülü. Ee, onun ödül töreni olacak.
Ardından da Sesli Şiir Antolojisi dediğimiz yine ilginç bir etkinliğimiz var, e, senelerdir yaptığımız. Şairleri davet edip kendi seslerinden şiirlerini kayıt altına alıyoruz. Yani böyle bir arşiv oluşturuyoruz. E, bu senede Abdülkadir Budak, Altay Öktem, Melek Özlem Sezer, Nilay Özer, Serhan Ada, Seyithan Kömürcü, Umay Umay ve Zehra Betül Yazıcı şiirlerini okuyacaklar.
Güzel.
Umay Umay'ı bildin mi?
Bildim. <laughs>
<laughs> Evet.
Bildim. Şarkıda söyleyecek mi?
Bilmiyorum artık bir sürpriz yapar mı?
Ya bu ara zaten siz maşallah çok güzel insanlar getiriyorsunuz ha.
Evet, bu ara çok hareketliyiz. Levent Üzümcü ile birlikteydik birkaç gün önce.
Gördüm. Fotoğrafı, fotoğrafta paylaşmışsın Levent Üzümcü'yle.
Hı hı. Çok güzel bir etkinlikti. Sait Faik okudu.
Ne kadar yaşlanmış ya Levent Üzümcü.
Liseli öğrencilere.
Ben hala...
Ben de biraz öyle gördüm ama enerjisi yerinde. Çok tatlı bir insan.
Ha iyi. Ben hala Avrupa yakasındaki gibi geziyor zannediyorum.
Ama
Değilmiş.
sanki ben de öyle bekliyordum.
<laughs>
<laughs> Oradaki o edasıyla ama daha da bir olgunlaşmış gördüm. E, liselilerin de bayağı ilgisini çekti.
Maşallah.
İşte tiyatroya nasıl başladınız? Siz yaza- yazıyor musunuz? İşte böyle bir sürü tatlı tatlı sorular sordular. Güzel bir sohbet oldu.
Güzel.
Ondan önce Yekta Kopan gelmişti.
Keyifli. Gördüm onu da.
Ee, Kasım'da da Öner Erkan gelecek. Yine Sait Faik okumak için.
Bayağı ünlülerle ünlülerle takılıyorsun.
Ünlülerle haşır neşiriz bu ara.
Güzel.
<laughs>
Sevindik senin adına.
Evet, yani liseli çocukları onlarla buluşturmak keyifli oluyor hakikaten.
Evet. Bu bu e, etkinlikteki ünlünüz kim?
<laughs> Saydığım isimler.
<laughs> Kim? Tamam. Hepsi birbirinden ünlü diyorsun.
<laughs> Evet, yani şiirle ilgili olan herkesi bekliyoruz.
Tamamdır. Bir daha saatin yerini söyleyelim mi? Geriye sarıp bir daha mı dinlesinler aynı anons?
Yok, söyleriz, hiç sorun değil.
Hadi söyleyelim. yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki on sekiz otuzda Nazım Hikmet Kültür Evi'nde.
yirmi beş Ekim, evet.
Bu sefer ben söyledim.
Evet.
Bir solukta çıktı.
Evet, iyi yaptın. <laughs>
Ee, Nazım Hikmet'te olan başka bir etkinliğe geçelim oradan da.
Tamam.
Ee, Walk Talk Act diye bir etkinlik var. Ee, bu Walk to Cop daha önce bahsetmiştik.
Hı hı.
Hatırlarsan böyle işte yürüdükçe, bisiklete bindikçe adımların.
Evet.
O aslında e, İskoçya'dan başlayıp e, bir dakika neredeydi? Heh, Mısır'da, Mısır'da sonlanacak bir e, yürüyüşün adımlarına biz katkı sağlayacağız.
Mısır. Hı hı.
E, bunlar da bir, bir toplantı dizisi aslında. Toplantılar da aynı şekilde İskoçya'dan başladı. E, toplantı yapa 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 sonunda Mısır'da son bulacağı yerde de en büyük büyük toplantısı olacak.
Hı hı.
Bu toplantılarda da e, yerel yönetimlerin ve işte ulusal e, çaptaki e, yönetimlerin iklim değişikliğiyle nasıl mücadele ettiklerini, nasıl mücadele edebileceklerine dair tartışmaların yürüyeceği bir şey.
Hı hı.
Bunun e, Nilüfer'deki etkinliği de e, bugün.
Bugün dedim, kafa karıştı değil mi?
Bugün <laughs> yani pazartesi mi?
<laughs> Pazartesi günü, yani bugün yayın aldığımızı varsayarsak yirmi dört Ekim. yirmi dört Ekim oluyor değil mi bugün?
Hı hı. yirmi dört Ekim, evet.
<laughs> Saatimi de evde unutmuşum.
<laughs> Ay Allah.
Ondan ikidir hiçbir şey hesaplayamadım. yirmi dört Ekim Pazartesi günü Nazım Hikmet Kültür Evi'nde saat on dört otuzda e, herkes gelebilir.
on dört otuzda. Herkes katılabilir mi? Hı hı.
E, ama online katılmak isteyenler de, ben evimin konforunu bozmak istemiyorum. Şimdi Nazım Hikmet'ten olacağı bellidir. Orası kalabalık olur. Yer bulamam, rahat oturamam. Evde mis gibi otururum.
Para harcarım.
Ot mis gibi oturur kahvemi içerken izlerim diyenler için de e, kayıt linki var. Sosyal medya hesaplarımızdan paylaştık. E, ama hani bu podcast'i de erkenden dinliyorsanız e, hala aşağıdaki linkten kayıt olabilirsiniz. E, yurt dışından da e, katılım olacak. E, simultane çeviri de olacak. Hem e, Zoom hesabı üzerinden, Zoom'daki yayın, hem de YouTube'umuzdaki yayında.
Hı hı.
E, izleyen herkes, şey, ilgilenen herkesi bekleriz. İki oturum olacak. E, açılış konuşmalarının ardından ilk Türkiye'de iklim değişikliği zorlukları ve cevapları. E, ikinci oturumda iklim değişikliği ve tarım konulu olacak.
Hı hı.
Bu iki oturumu konuşmaya, dinlemeye, sorunuz varsa e, panelistlere sormaya bekleriz.
Hı hı.
Detaylar aşağıda.
İklim değişikliği ile ilgili birçok bilgi alınabilir yani bu oturumlarda.
Evet, evet. Yani iklim değişikliğine bir şey yapmak lazım.
Bir eğilmek lazım.
Çok sıcak.
Biz zaten çok eğildik belediye olarak bu konuya da Nilüferlileri de bekliyoruz.
Evet. iki bin yirmi üç yılının ne yılı olduğunu öğrendim. Ama söylemeyeceğim.
Ya yine, <laughs> yine söylemeyeceğiz.
<laughs> Onu bizim açık.
Bu sefer ben de bilmiyorum.
Ha, o sana söylerim yayından sonra.
Çıkışta söyler misin?
Söylerim söylerim.
Tamam.
Öyle başka var mı gündemimiz?
Başka bir ödül aldık.
Yoksa benim...
Onu söyleyebiliriz.
Ha evet, ödül aldık.
Evet, Sürdürülebilirlik Akademisi tarafından bu yıl e, dokuzuncu kez düzenlenen Sürdürülebilir İş Ödüllerine Atölye Nilüfer Kodlama ve Beceri Atölyeleri projemiz değer görüldü. Biraz okudum ama. E, iki bin yirmi yılında hayata geçirilen Atölye Nilüfer Kodlama ve Beceri Atölyeleri sosyal etki kategorisinde ödülle taçlandı.
Harika. Çok keyifli yerler zaten. Ödül almaması mucize olurdu. <laughs> Cümleye öyle ters girdim ki oradan çıkamayacaktım.
İyi toparladın.
Toparladım. Ee, ödülü çok hak eden bir proje. Nilüfer Atölye.
Evet.
Ee, herkesi çocuğunu yönlendirmeye bekleriz. Kendi ilgisi olan da hem Karavan Dernekler İlişkisi'ndeki hem de Fethiye Pazar yerindeki atölyelerimize girip bir baksınlar. Bayağı enteresan şeyler.
Çok kıymetli gerçekten.
Evet evet.
Çok küçükten büyüğe kadar herkese dokunan bir iş.
Benim de çok ilgimi çekiyor yani o işte oradaki robotlar, üç boyutlu yazıcılar falan ilgi çekici şeyler.
Hı hı. Ve artık yani konumuz bunlar, değil mi?
Ee, herkesi bekleriz.
Sık sık konuştuğumuz şeyler.
Evet, gelecek oraya doğru gidiyor haliyle.
Evet. Hani yeni meslekler dediğimizde filan da konuşuyoruz.
Kış geliyor.
Evet, kış geliyor. Doğalgaza getirecek Cenk konuyu, bekleyin.
Aa yok, daha ona getirme. Biz Kasım'a kadar yakmayacağız diye and içtik, yakmıyoruz.
<laughs> Bol. Öyle mi? Ay biz akşamları biraz açıyoruz.
Evet. Ha yok, biz Kasım'a kadar yakmayacağız.
Hmm. Ha, öyle sözleştiniz.
Sözlerimiz var tabii. <laughs> Kendimize ve doğaya verilmiş.
<laughs> Aile meclisinde mi oldu bu?
Kendimize ve doğaya verilmiş sözlerimiz var bizim.
Ee, ama soğuk tabii. Akşamları biraz üşümeye başladık.
Evet evet, serin olmaya başladı.
Evet. E, o yüzden biraz aslında iyi de podcast açısından iyi. Çünkü böyle her cuma günleri kayıt almadan önce böyle gidip bakıyordum telefonda hangi tişörtümü giymemişim acaba diye. Pek tişörtüm kalmamıştı. <laughs> Şimdi tekrar kazaklara geçeceğimiz için bir mutluyum ama geçen sene de sanki biz kışın yaptık mı kayıt?
Kazaklara mı geçeceksin?
Yani kazaklı da varsa yeni kazak hiç almadım orada.
<laughs> Vardır.
Daha kötü.
Ya Cenk, ona kimse dikkat etmiyordur yani, aynı şeyi giymiş mi diyecekler.
Ben giymek istemiyorum.
Sen kendine saygıdan dolayı mı?
<laughs> Ya arka arkaya gelmediği sürece çok sıkıntı değil gerçekten ama arka arkaya gelince çok komik oluyor. Hangi bölümdü falan diye.
Komik oluyor aynı şeyi giymiş. Ama yıkayıp giymiştir gerçi muhtemelen de yani.
Kötü, kötü görünüyor yani. E tabii ki de canım ama yine de
Bir farklı olsun diyorsun.
şey olarak da bunu konuş bizim için de şeydi.
Akışa bakınca. Podcast'te ne giydiğin görünmüyor sonuçta. Rahatsın. Oh geldin, gözlerin şiş falan.
Evet.
Önemli değil.
O yüzden.
<laughs>
<laughs> Şu an benim şiş değil mi? Ondan bana bakarak mı söyledin?
Yok yok.
Biraz geç yattım. Sabah da zor kalktım. Pot.
Ben ilk YouTube şeylerinde bayağı ruj falan sürüyordum. Birazcık gerçi salmış olabilirim ama hani ilklerde böyle bir ruj sürmeler, aldığı fazla sürmeler.
Onların geçici olduğu belliydi canım. Artık kırk dört yaşına geldin Arzucuğum.
<laughs> Podcast'te yok onlar.
<laughs> Podcast, evet, podcast'in de ayrı, baş, ayrı bir rahatlığı vardı. Ama böyle de böyle de keyifli ya.
Evet. Bak tişört derdine falan düşmüşsün ama çaktırmadan.
İzlemesi falan da güzel. Çaktırmadan mı? Çaktıracaktır ama ben bunu daha önce konuşmuştuk sanki ya. Ama şey değilim.
<gasps> Bilmiyorum, bu kadar önemsediğini düşünmemiştim.
Ben de memnun değilim ama bu durumdan artık. Ya kazağa geçelim. Ama geçen seneki programlara bakmak lazım. Geçen sene de kazak giydiysek eyvah eyvah.
Bir de kazaklar çok pahalıdır. Yeni de alamazsın muhtemelen.
Alamam.
Geçen senekileri giyeceğiz yani.
Ki almadım da bu arada hiç. Artık tişörtle devam ederim ben.
Ben de kendime o konuda söz verdim.
Zaten küçücük oda.
Ee, bir şey almayacağım bu kış yani. Var olanlarla idare edeceğim.
Ha. Güzel.
Başarır mıyım sence?
Başarırsın. Ayakkabın, botun, montun var mı?
Var.
O zaman başarırsın.
Onlar var. Onlarla devam.
Yani diğerlerini zaten içeride aynı şeyleri giyip giyip duruyoruz.
Zaten farkında mısın? Bu ikinci el olayları falan iyice artık daha çok gündemde yani.
Evet.
İnsanlar artık öyle çözüyor.
O, o uygulamalar falan daha fazla şey kullanılıyor gibi geliyor bana da herkes.
Daha çok değil mi? Evet evet.
Çünkü onu ne yaptın dediğimde tıt tıt da <laughs> uygulamasına sattım diyor.
Bence de. <laughs> Evet evet. Ben de girdim o işlere.
Aa.
Satılıyor valla. Özellikle çocuk şeyleri satılıyor.
Ha gördüm mü ki ben seni? Doğru.
Yani çocuk çünkü çok az giyiyor. Hiç eskimiyor ki ayakkabı. Büyüdüğü için giydiremiyorsun.
Doğru.
Yani çok mantıklı. Satmakta, almakta.
Mantıklı. O zaman ikinci ele <laughs> buradan bütün bütün herkese ikinci ellere yönlendiriyoruz.
<laughs> Yönlendirdiğim.
Zaten üretilmiş bir şey. Bir daha sizin için üretilmesin.
Bizim devam eder zaten o pazarlar değil mi?
Evet evet. Hem mahalle mahalle gezmeye devam edecek.
Yaptığımız. Hı hı.
Ee, ama onun haricinde de giymiyorsan giydirin atölyemiz zaten sürekli ikinci el kıyafet e, ihtiyaç sahiplerine ulaşıyor.
Her zaman var, evet. Artık kumbaralarımız da var.
Evet.
Önceden yoktu giysi kumbaralarımız.
Var, çeşitli mahallelerde toplanıyor.
Hı hı.
Ee, bir dahaki bölüme ödev olsun. Hangi mahallelerde olduğunu söyleyelim, bahsedelim.
Ondan biraz daha bahsedelim. Tamam. Hı, evet kesinlikle.
Şimdi nereden baksan on sekiz dakikadır konuşuyoruz.
Başka konumuz var mı?
Yok, bence herkese iyi haftalar deyip kapatabiliriz.
<laughs> Bir heyecanım daha var.
Neymiş?
Gibi üçüncü sezon geliyor.
Ha evet.
Biz bugün muhtemelen izleriz.
Gelecek.
Vallahi çok heyecanla bekliyorum. Çünkü son zamanlarda sevdiğim iş yani. En sevdiğim iş.
Ben de öyle. Hatta şey e, yeni sezonu gelecek diye ikinci sezonundan bazı bölümleri bir daha izledim geçen hafta.
Ya <laughs> öyle bir hatırlayayım mı dedin?
Evet.
Favori bölümlerini mi izledin?
Ya öyle e, ılgın izlemedikleri vardı, onları izledik.
Ha. Ama Ömer Sinir yokmuş galiba değil mi üçüncü sezonda?
Aa.
Emin değilim ama öyle bir şeyler var.
Benim haberim yok.
Ama bence yine tatlı olur yani. Ben büyük bir beklentiyle izleyeceğim.
Olur olur. Ben de.
Eminim çok komiktir yine.
O zaman herkese iyi haftalar dileriz. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Şimdiden bekliyoruz.
Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, görüşmek üzere.
Haftaya yirmi dokuz Ekim'deki anılarımızı konuşuyor oluruz. Şöyle geçti, böyle geçti.
Evet. Ha, katılacak mısın bu arada ya yürüyüşe? Dur hadi son dakika şey yapayım.
Tabii canım, tabii ki oradayız.
Ailecek oradasınız.
Oo, tabii. Her zaman kaçmaz.
Tamam. Görevli misin?
Görevli değilim, vatandaşım. <laughs>
<laughs> Tamam. O zaman orada görüşürüz.
Tamam.
Kendine iyi bak.
Peki o zaman kapatıyoruz bayağı.
Evet, herkese iyi haftalar dileyip tekrar görüşmek üzere.
Evet. Tamam. Teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için. Hoşça kalın.
İyi bayramlar.